İsrail'deki ana muhalefet lideri Netanyahu, ülke tarihinin en başarısız hükümetinin lideri. İsrail'de ana muhalefet partisi Gelecek Var'ın lideri Yair Lapid, Başbakan Binyamin Netanyahu'nun ülke tarihindeki en radikal ve başarısız hükümetin lideri olduğunu aktardı. Lapid, Netanyahu'nun ülkenin caydırıcılık gücünde yaşanan gerilemenin sorumluluğunu Naftali Bennett ve Lapid liderliğindeki önceki hükümete yükleyen açıklamalarının ardından Twitter hesabından bir dizi paylaşımda bulundu. Yair Lapid, "Düşmanlarımız sokaklarda kardeşlerimizin kanını akıtırken Başbakan halk karşısında kontrolü kaybediyor. Basın toplantıları düzenleyip ülke tarihinin en radikal ve başarısız hükümetinin sebep olduğu sorunların suçunu başkasına yükleyecek yerde Netanyahu ve bakanlarının sorumluluk almalarının zamanı geldi" ifadelerini kullandı. Netanyahu'nun Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden alma kararını iptal etmesine de değinen Lapid, bunun doğru bir adım olduğunu kaydetti. Eski bakanlardan Netanyahu'nun açıklamalarına tepki. Öte yandan eski Başbakan Naftali Bennett, Twitter hesabından Netanyahu'nun açıklamalarıyla ilgili olarak İsrail'in ihtiyaç duyduğunun aksine bölücü ve utanç verici yorumunu yaptı. Bennett, İsrail Kanal 12 televizyonuna yaptığı açıklamada ise Mayıs 2021'de Gazze'ye düzenlenen saldırının yaralarını sarmaya çalışan bir ülkeyi devraldığını ve kendi döneminde Gazze sınırının en sakin dönemini yaşadığını kaydetti. Dünya yüksek teknoloji sahibi bir ülke olarak bakarken artık acıyarak bakıyor. Eski Başbakan Bennett, Netanyahu'ya geçmiş yılların en iyi siyasi durumunu bıraktık. ABD Başkanı'yla güçlü ilişkiler, benim Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır liderleriyle şahsi ilişkilerim. Artık onlar Netanyahu'yla görüşmek istemiyorlar. Dünya İsrail'e yüksek teknoloji sahibi bir ülke olarak bakarken artık ona acıyarak bakıyor dedi. Ağlamakla liderlik olmuyor. Eski Savunma Bakanı Benny Gantz ise Twitter hesabından Netanyahu'nun açıklamalarıyla ilgili ağlamakla liderlik olmuyor değerlendirmesinde bulundu. Eski Maliye Bakanı Avigdor Lieberman da Netanyahu'nun yaptığı açıklamalarla başbakanlık görevini yerine getirmeye layık bir adam olmadığını ve yaptıklarının sorumluluğunu almadığını kanıtladığını dile getirdi. Lieberman, Likud Partisi'ne Netanyahu'yu parti başkanlığından ihraç etme çağrısı yaptı. Netanyahu, akşam saatlerinde yaptığı açıklamada Bennett-Lapid hükümetini ülkenin gaz rezervlerini hiçbir karşılık olmaksızın Lübnan Hizbullah'ına teslim etmekle suçlamıştı. Ülkenin caydırıcılık gücünde yaşanan düşüşten önceki hükümeti sorumlu tutan Netanyahu, bu gücü yeniden kazanma, Doğu Kudüs'le sınırlarda sükuneti sağlama sözü vermişti.